Arkadaşlar bu oyuna devam ediyoruz şimdi. Devam ediyoruz dediğim gibi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bazı abonemiz var. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. 2 like'ımız falan var. Söyleyeyim size. Hiç like almıyoruz. Eskiden bilmediğim için video yapmayı. O yüzden ya bilmediğim için hiç like'ım yoktu. 2 tane vardı. Arkadaşlar tamam mı? Tamam mı arkadaşlar? Devam ediyoruz arkadaşlar şimdi. Başka ne koysak ki? Yok. Güzel oldu. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen şunu çıkartayım. Arkadaşlar. Başka ne koysam ki? Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bilgisayardan oynuyorum bu arada arkadaşlar. Açtım bu oyunu. Bilgisayardan oynuyoruz. Haberiniz olsun. Arkadaşlar eğer şunun olduğu yerde yuvarlak bir şey çıktıysa onu boş verin. Arkadaşlar. Tam koymuşuz. Arkadaşlar. Bunu 20 dakika falan çekip kapatacağım. Arkadaşlar. Ne çıkarsam. Yorumlara yazın başka hangi oyunları çekeyim. Mesela koşu oyunu falan çekebilirim. Belki. Arkadaşlar. Bayağı video çekiyoruz. Ama hiç bir tane video çektik mi şimdi? Daha arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.